Değerli katılımcılar, doğumdan ölüme kadar hayatın her alanında varlıklarını hissettiğimiz, insanlığın devamı için olmazsa olmazımız kadınlarımızın bu özel gününde Büyük Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün dediği gibi daha emin ve daha doğru yürüyeceğimiz bir yol vardır. Bu yol büyük Türk kadınını çalışmalarımıza ortak kılmaktır. Genel Başkanımızın da bir kadın olduğu ve yine bir kadın ilçe başkanı olarak görev almaktan gurur ve onur duyduğum partimizde kadınlarımızın toplumda hak ettiği saygınlığı görmeleri, her alanda ve siyasi arenada daha fazla yer alması temennisiyle başta şehit ve gazi anneleri ve eşleri olmak üzere kadın yönetici ve üyelerimizin, tüm kadınlarımızın 8 Mart Dünya Kadınlar Günü'nü kutluyor. Ölmediğimiz, öldürülmediğimiz bir gün değil, her gün mutlu kadınlar dileklerimi sunuyorum.
Sayın İlçe Başkanım, Yönetim Kurulu üyeleri ve değerli basın mensupları. 8 Mart ailede, toplumda, siyaset, sosyal ve ekonomik alanlarda eşitliğin sağlanması, emeğin sömürüsünün ve ayrımcılığın sonlandırılması, kadının insan haklarının ihlal edilmesinin önlenmesi için eğitim, kültür, ekonomik ve hukuk alanlarında gerekli çalışmaların yapılması, kadın mücadelesi aynı zamanda eşitliğin, özgürlüğün ve demokrasinin mücadelesidir. En önemli hak olan yaşam hakkı için maalesef çok büyük mücadeleler veriyoruz. Kendilerinde kadını öldürmeyi hak gören bir zihniyet ile hala bu yüzyılda mücadele ediyoruz. Biz kadınlar ayrıca hayatımızın her alanında ve anında var olma savaşı veriyoruz. En büyük arzumuz ve çabamız aile, iş, sosyal ve siyasal yaşantımıza ait hakların bize lütuf olarak değil, hak olarak sağlanmasıdır. Biz kadınlar bilmeliyiz ki çıkardığımız her ses yankı bulacaktır. Haykırışlarımızla dünyayı daha yaşanabilir bir yer yapabiliriz. Biz kadınlar en derin denizde yüzebilir, en yüksek zirveye tırmanabilir, her türlü zorluğun üstesinden gelebiliriz. Bizlerin en büyük arzusu kadınlara eşit fırsatlar tanınması, saygıya layık olduğumuzun bilinmesi ve gösterilmesidir. Dünyada şiddetin, yoksulluğun ve eşitsizliğin artmasına neden olan sistemi sorgulamadan ve değiştirmeden kadına yönelik ayrımcılığın ve kadın sorunlarının ortadan kalkmasının mümkün olmadığı bilincindeyiz. Bu nedenle insanları yoksulluğa iten, eşitsizliğe ve şiddete yol açan bu sömürü düzenin değişmesi için İYİ Parti olarak kadınların kanunlarla tanınmış haklarının metinlerde kalmayıp gerçek hayata uygulanabilmesi için var gücümüzle çalışıyoruz ve çalışmaya devam edeceğiz.
Kadına yönelik şiddetin önlenmesi, toplumsal cinsiyet eşitsizliği problemi, ekonomik ve toplumsal hayatın eşitlik ilkesi kapsamında düzenlenmesiyle mümkündür. Kadınları toplumsal hayat dışına itmeye çalışan zihniyetçi ve ayrımcı politikalardan ve uygulamalardan vazgeçilmesi için çalışmaya devam edeceğiz. En büyük arzumuz ve çabamız kadınlarımızın toplumdaki yeri ve görevleri itibariyle birey olarak kişiliğini kazanması, kendini ifade edebilmesi, toplumda hak ettiği yeri alması gerekliliğidir. Güçlü Türkiye için güçlü kadın şarttır. 8 Mart Dünya Kadınlar Gününüz tüm kadınlara kutlu olsun.